Tümosan Konyaspor Süper Lig'in yirmi birinci haftasında Galatasaray'ın konuğu olacak. Haftaya yirmi bir puanla on üçüncü sırada giren Yeşil Beyazlar, elli bir puanla liderlik koltuğunda oturan Sarı Kırmızılılara karşı puan mücadelesi verecek. yirmi beş Ocak Cumartesi günü İstanbul'da oynanacak karşılaşma saat on dokuzda başlayacak. Zorlu karşılaşma öncesinde her iki takımda da eksik oyuncular bulunuyor. Ev sahibi Galatasaray'da sakatlığı nedeniyle sezonu kapatan forvet oyuncusu Mauro Icardi bu maçta görev alamayacak. Konuk Tümosan Konyaspor'da ise orta saha oyuncusu Emmanuel Boateng yine sakatlığı nedeniyle bu karşılaşmada görev alamayacak. Elinden operasyon geçiren Pedrinho'nun durumu ise henüz netlik kazanmadı. Teknik direktör Okan Buruk nezaretinde dört iki üç bir sistemiyle mücadele eden Galatasaray'ın Tümosan Konyaspor'a karşı da aynı diziliş ve oyun anlayışıyla sahada yer alması bekleniyor. Sarı Kırmızılıların kalesinde Fernando Muslera, savunma dörtlüsünde Kaan Ayhan, Davidson, Abdülkerim Bardakçı ve Jakobs, ikili ön libero'da Lucas Torreira ve Berkan Kutlu, üçlü orta alanda Yunus Akgün, Mertens ve Barış Alper, tekli forvet hattında ise Victor Osimhen'in görev alması bekleniyor. Teknik direktör Recep Uçar nezaretinde dört bir dört bir dizilişiyle mücadele eden Tümosan Konyaspor'un Galatasaray maçında da aynı sistemle sahada yer alması bekleniyor. Yeşil Beyazların kalesinde Yakup Slovik, savunma dörtlüsünde Uğurcan Yazgılı, Adil Demirbağ, Ruçardi Bazur ve Guilherme Sidya, tekli ön libero'da Marko Jevtovic, dörtlü orta alanda Alessana Endao, Daniel Aleksic, Melih İbrahimoğlu ve Yusuf Erdoğan, tekli forvet hattında ise Blaž Kramer'in forma giymesi bekleniyor. Galatasaray'ın golcü oyuncusu Victor Osimhen, Anadolu Kartalı'nın ultra dikkat etmesi gereken isim olarak ön plana çıktı. Sezon başına Napoli'den kiralanan Nijeryalı golcü dört yüz ve üstü dakikalarda sahada kalan oyuncular arasında ilginç bir istatistiğe imza attı. yirmi yedi yaşındaki oyuncu sahada kaldığı sürede Aksaray'ın plakasına ithafen altmış sekiz dakikada bir gol sevinci yaşadı. An itibariyle bin yirmi iki dakika yeşil zeminde bulunan Osimhen on bir gol dört asistlik performans sergiledi. Tümosan Konyaspor'un golcü oyuncusu Blaž Kramer kritik Galatasaray maçı öncesinde tüm dikkatleri üzerine çekti. Süper Lig'deki son üç maçında dört gol bir asistlik performans sergileyen Sloven golcünün İstanbul'daki performansı da merak konusu oldu. Anadolu Kartalı'nın golcü oyuncusu Blaž Kramer iki bin yirmi beş yılının ilk ayına damga vurdu. Sloven oyuncu Fenerbahçeli Yusuf En-Nesyri ile birlikte Süper Lig'de en fazla golde payı bulunan oyuncu oldu.
İç sahada özellikle çok coşkulu, istekli, agresif oynayan bir ekip.
Tümosan Konyaspor Teknik Direktörü Recep Uçar Galatasaray'a karşı fobi yaşıyor. Anadolu Kartalı'nın elli yaşındaki teknik patronu Sarı Kırmızılılara karşı rakip olduğu maçlarda puan alamadı. Ümraniyespor'la iki, Kayserispor'la da bir kez Galatasaray'a rakip olan Recep Uçar bu maçların tamamından mağlup ayrıldı.